Merhaba arkadaşlar, 1 Ocak Cumartesi 2022 İddaa Tahminleri Bülteni'ni sizlere değerlendireceğim. Dünkü tahmin videoma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bugün size videomun içinde tutma ihtimali oldukça yüksek olan bir kupon paylaşımı da gizli olarak yapacağım. Videomun tamamını izlerseniz bu kuponu da elde etmiş olacaksınız. Saat 18'de League One'da Meko Dons kendi evinde Gillingham'la karşı karşıya geliyor. Meko Dons oynadığı 22 karşılaşmada 11 galibiyet, 5 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 42 gol attı, 29 gol yedi, 38 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda Dons'un son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Lincoln'la oynadı ve Lincoln'u deplasmanda 3-2'lik skorla mağlup etti. Goller açısından Dons'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 1.5 üstte tamamladı. Gillingham ise oynadığı 22 karşılaşmada 3 galibiyet, 8 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 34 gol yedi, 17 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda 5'ini de mağlubiyetle tamamladı. Son karşılaşmasını deplasmanda Fleetwood'la oynadı ve Fleetwood'a deplasmanda 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Gillingham 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Bu maçla ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Kuponumuzdaki ilk karşılaşmamız Rotherham Bolton karşılaşması olacak. Saat 18'de League One'da Oxford United kendi evinde Cheltenham'ı konuk ediyor. Oxford United oynadığı 23 karşılaşmada 12 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 39 gol attı, 24 gol yedi, 42 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Wimbledon'la oynadı. Wimbledon'ı kendi evinde 3-0'lık skorla mağlup etti. Oxford'un goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 1.5 üstte tamamladı. Cheltenham ise oynadığı 23 karşılaşmada 7 galibiyet, 7 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 29 gol attı, 42 gol yedi, 28 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Plymouth'la oynadı ve Plymouth'a kendi evinde 2-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 1.5 üstte tamamladı. Oxford United Cheltenham karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Evet, kuponumuzdaki Rotherham Bolton karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı handikap 1-0. Arkadaşlar gruplara nasıl girebiliriz? YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplarımızda hazırladığım günün ideali, günün kasa katlama kombini veya günün kalesi gibi özel çalışmalarıyla derlediğim kombinleri gelip görebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler.
Saat 18'de 3. karşılaşmamız Rotherham kendi evinde Bolton'u konuk ediyor. Rotherham oynadığı 23 karşılaşmada 14 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 43 gol attı, 16 gol yedi, 47 puan toplamayı başardı. Rotherham'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Accrington'la oynadı ve Accrington'a deplasmanda 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Bolton ise oynadığı 22 karşılaşmada 7 galibiyet, 5 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 29 gol attı, 33 gol yedi, 26 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasına Bolton'un baktığımızda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Accrington'la oynadı ve Accrington'u deplasmanda 1-0'lık skorla mağlup oldu. Bolton'un goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Rotherham Bolton karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı handikap 1-0. Leicester kendi evinde saat 18'de Norwich'i ağırlıyor. Leicester oynadığı 18 karşılaşmada 7 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 31 gol attı, 33 gol yedi, 25 puan toplamayı başardı. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Liverpool ile oynadı. Liverpool'u kendi evinde 1-0'lık skorla mağlup etti. Leicester'ın goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Norwich ise oynadığı 19 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 8 gol attı, 42 gol yedi, 10 puan toplamayı başardı. Norwich'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 5 tanesini de mağlubiyetle tamamladı. Son karşılaşmasını deplasmanda Crystal Palace'da oynadı ve Crystal Palace'a deplasmanda 3-0'lık skorla mağlup oldu. Norwich'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Leicester Norwich karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap 1-0. Evet. Kuponumuzdaki ikinci karşılaşmamız Crusaders'le Carrick Rangers karşılaşması. Saat 18'de Kuzey İrlanda New Premiership'te Crusaders kendi evinde Carrick Rangers'ı konuk ediyor. Crusaders oynadığı 18 karşılaşmada 10 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 13 gol yedi, 32 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda Crusaders'in 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Coleraine oynadı ve Coleraine deplasmanda 0-0'lık skorla berabere kaldı.
Crusaders'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 1.5 üste tamamladı. Carrick Rangers ise oynadığı 20 karşılaşmada 5 galibiyet, 3 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 15 gol attı, 32 golü kendi kalesinde gördü, 18 puan toplamayı başardı. Carrick Rangers'ın goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 1.5 üste tamamladı. Son 5 karşılaşmasında 5 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Larne ile oynadı ve Larne kendi evinde 3-1'lik skorla mağlup oldu. Crusaders Carrick Rangers karşılaşmasıyla ilgili tahminim maç sonu ev sahibi kazanır. Aynı zamanda bu kuponumuzdaki ikinci karşılaşmanın tahmini. 2 adet ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Farklı tekli iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, günlük hazır kupon tercihlerim ise kombine grubumda ara ara haftada 2 gün, 3 gün, bazen 5 gün, 6 gün paylaşıyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla da dalmadan, her maça dalmadan, macera aramadan hareket ederek Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz olan iki grubumuza da rahat bir şekilde katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda bugün size 5 tane mücadele verdim. Tahminlerimi sizlere önerdim. Kuponumu da videomun içinde paylaştım. Bugün buradan yaptığım kombine önerisini her zaman yapmıyorum ama bundan sonra 2 gün 3 gün size bu böyle ard arda kombine önerisi yapacağım. Size verdiğim kombine kuponu kendim de değerlendiriyorum. Bu verdiğim maçlardan vermediğim zaman, kupon vermediğim zamandan verdiğim tahminlerden 2-3'lü seçip cımbızlayıp kendi kombine kuponunuzu da oluşturabilirsiniz. Değerlendiriciklere bol şanslar diliyorum. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olup destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.